Bu videomuzda sizleri bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz sezonunun sondan bir önceki haftasına götürelim istedik. Galatasaray en yakın rakibi Fenerbahçe'nin iki puan önünde haftaya lider giriyor. Aynı gün oynanan maçlarda sarı kırmızılılar evinde İstanbulspor'la karşılaşırken sarı lacivertliler deplasmanda Şekerspor'la oynayacak. Ankara'dan gelecek herhangi bir puan kaybı haberi ve Galatasaray'ın galibiyeti Cimbom'un şampiyonluğu demek. İşte böyle bir ortamda üç Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz gününe gidelim. Ali Sami Yen Stadı'nda oynanan karşılaşmanın hakemi Muhittin Boşat.
Okan. Nesim topu alıyor İstanbulspor'da. Nesim Oğuz paslaşması. Aykut'tan sol kanada. Sergen. Şimdi pas offside bayrağı kalkıyor. Aykut'un pozisyonuna offside bayrağı kalkıyor. on birinci dakika. Offside değil diyor Aykut. Pozisyonu izliyoruz değerli seyirciler. Aykut sağ kanada. Okan aldı. Arif Hakan Şükür içeride. Ceza sahasına Halil Agiç. Havalandı. Ergün. Okan. Hakan Ünsal dışarıya. Hakan Ünsal. İşte pozisyon. Hakan Ünsal. Ve dışarı gidiyor top. Pas sol kanada. Hacı hareketli. Gökhan karşısında. Hacı Zdravkov. Sergen. Engin. Ceza sahasına Aykut'a doğru dışarı. Bir anda savunmanın arasından geldi Aykut. Çok tehlikeli bir oyuncu. Ortayı yapan Engin. İşte pozisyon. İstanbulspor takımının gol umudu. Aykut ve dışarı gidiyor top. Kaptırılan top. Aykut içeride. Yerden Popescu. İkinci pozisyon. Aykut, Saffet geriye. Oğuz sert vurdu dışarıya. Oğuz görüntüde. yirmi altıncı dakika. Hacı. Hacı sıyrıldı. Hacı şimdi vurdu dışarıya. Hacı görüntüye geliyor. yirmi altıncı dakika sıfır sıfır.
Hacı'nın vuruşu. Hacı sol kanada oynadı Hakan Ünsal'a. Hakan Ünsal ceza sahasına. Okan. Okan topu aldı. Ceza sahası içi. Okan'ın ortası. Kafa. Zdravkov ve direk. Arif Zdravkov ve direk. Tugay sağ kanada. Hacı. Hacı dışarı gidiyor. Galatasaray'ın girdiği pozisyonlar. Az önceki pozisyon değerli seyirciler. Okan pozisyonun yaratıcısı. Topu kontrol etti. Ceza sahasına girdi. Arif ve Hakan Şükür. Arif, Zdravkov ve direk. Hacı'nın şutu, dışarı giden top. Hacı. Oğuz karşısında. Hacı. Şimdi pas Tugay ceza sahası. Kaleci çıktı, Tugay aşırttı. Gökhan. Ve oyun devam ediyor değerli seyirciler. Sağ kanat ceza sahasına. Halil Agiç vuruyor. Sol kanada geldi top, Hakan Ünsal aldı. Ceza sahasına. Hacı. Sağ kanada. Okan. Okan orta pozisyonunda. Gökhan. Oyun devam ediyor. Bu pozisyonda herkes yardımcı hakeme baktı ve Gökhan son anda topu çıkartıyor. Sergen. Arif. Taç atışı diyor maçın hakemi Muhittin Boşat. Ve Galatasaraylı İstanbulsporlu oyuncular gergin anlar yaşıyoruz Ali Sami Yen stadında. Müthiş bir stres var değerli seyirciler. Galatasaraylı ve İstanbulsporlu oyuncular. Sergen hemen ortalarında. Ortalığı yatıştırmaya çalışıyor. Sergen. Sergen'in pası. Aykut. Engin ortada. Sol kanada pas. Gol pozisyonu. Saffet karşı karşıya. Bir çalım. Hakeme baktı, penaltı. İstanbulspor penaltı kazanıyor. Ali Sami Yen'de İstanbulspor penaltı kazanıyor. Engin topun başında. Kaleci Mehmet kalesinde. Maçın hakemi henüz işaretini vermiş değil. Şimdi verdi. Engin geldi. Engin vurdu ve gol oldu. İstanbulspor Ali Sami Yen'de bir sıfır önde. Karşılaşmanın kırk dördüncü dakikası. Engin'in golü. Galatasaray sıfır, İstanbulspor bir. Fatih Terim görüntüye geliyor. Fatih Terim stresli dakikalar. Galatasaray bir sıfır yenik durumda. Arif. Hakan Şükür yükseldi. Engin. Hakan Ünsal göğsünü kontrol etti. Aşırdı dışarıya. Hakan Ünsal görüntüye geliyor.
Okan kullandı. Arif ceza sahasında. Arif vurdu. Halil Agiç. Ergün. Ergün. Sağ kanada Okan'a. Orta ceza sahasına. Tugay kafa dışarıya. İşte Tugay görüntüde. Hacı'nın pası. Ergün. Popescu. Bir orta daha. Gol pozisyonu. Okan aşırdı. Gol, gol, gol. Okan attı. Galatasaray beraberliği yakaladı. Okan'ın golü. Ali Sami Yen yıkılıyor adeta. Okan'ın golü. Galatasaray durumu bir bire götürüyor. Okan değerli seyirciler. Galatasaray taraftarı ayakta. Okan, Okan. Galatasaray bir, İstanbulspor bir. elli beşinci dakika. Okan'ın golü. Ali Sami Yen'de durum bir bir. Golün gelişimi ekranda. Hata İstanbulspor savunmasında. Okan aşırıyor. Top havalanıyor ve ağlara gidiyor. Bu gol Galatasaray'ın beraberlik golü. Yine Galatasaray'ın hata. Ceza sahasına Zdravkov. Tekrar seyrediyoruz. Okan'ın golü. Gökhan'ın üstünden geçiyor top. Zdravkov çıkıyor. Okan ve durum bir bir. Bu golle durum bir bir oluyor maçta. Gökhan. Arif. Tugay. Hakan Şükür. Hakan Şükür gol, gol, gol. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Galatasaray iki bir önde. Hakan Şükür. Galatasaray iki, İstanbulspor bir. Hakan Şükür değerli seyirciler. Baygol'ün attığı bu gol Galatasaray'ı iki bir öne geçiriyor. Fatih Terim görüntüde. Hakan Şükür. Hakan Şükür ve top ağlarda. Golü hazırlayan Tugay. Golü atan Hakan Şükür. Ali Sami Yen'de Galatasaray iki, İstanbulspor bir.
iki bir önde Galatasaray. Pas Tugay'dan. elli dokuzuncu dakikaydı ve Hakan Şükür. Oğuz, Sergen, Saffet boş. Saffet'in önüne İstanbulspor hata. Saffet. Engin geldi. Engin aldı. Engin'in vuruşu, kaleci Mehmet. İkinci pozisyon yine Mehmet. Toplara çok iyi vuran bir oyuncu Engin. Ve genç kaleci Mehmet. İşte pozisyon. Popescu. Ergün. Yerden Hakan Şükür. Topuk pası. Arif, kaleci Zdravkov. Zdravkov. Son anda uzanıyor topa. Bulgar milli takımının kalecisi. Çok tecrübeli. Bir panter gibi görüyorsunuz. Son anda tokatlıyor topu. Sergen oyundan çıkıyor. Music oyuna giriyor. Nefis kurtarışı tekrar izliyoruz. Dileriz çok ciddi bir şey yoktur. Ankara'dan gelen gol haberi. Ali Sami Yen bir kez daha ayağa kalktı. Ve Galatasaraylı oyuncular da tribünlere baktılar. Ankara'da golü atan Şekerspor. Birazdan genç oyuncu Emre oyuna girecek. Okan yerden bir pas. Hakan Ünsal. Hakan Ünsal, Okan kaç karşıya. Okan ortaya çıkarttı. Arif vurdu, gol. Gol gol üç bir oldu. Gol Arif. Gol Arif, Galatasaray üç, İstanbulspor bir. Galatasaray bu golle rahatlıyor. Durum üç bir oldu. Müthiş bir sevinç Galatasaraylı oyuncularda. Galatasaraylı oyuncular üç birin mutluluğunu yaşıyor. Galatasaray üç, İstanbulspor bir. Tribünler yıkılıyor değerli seyirciler. Ali Sami Yen'de ve Galatasaray üç bir önde. Okan çok klas bir pas veriyor. Arif vuruyor üç bir. Hakan Ünsal. Şimdi Okan ve top ağlarda gol Arif.
Sahanın yıldızı Okan'ın verdiği pas. Arif'in golü. Arif'in, Okan'ın gol sonrası müthiş sevinci. Galatasaray üç bir önde. Geleceğin yıldız adayı Emre oyunda Galatasaray takımında. Ceza sahasına orta. Arif sol kanada. Galatasaray dörde iki yakaladı. Arif süratli. Emre ortada, Hakan Şükür geldi. Savunma yerleşmek istiyor. Arif ceza sahasına. Hakan Şükür. Dördüncü gol mü? Gol, gol, gol. Hakan Şükür, Hakan Şükür. Hakan Şükür golleri sıralamaya başlıyor. dört bir değerli seyirciler. Ali Sami Yen'de gol şov başladı. Galatasaray dört, İstanbulspor bir. Galatasaray ikinci yarıda silindir gibi. Galatasaray dört, İstanbulspor bir. İşte Hakan Şükür, Galatasaraylı taraftarlar ve Galatasaray dört bir önde. İşte gol. Ceza sahası Hakan Şükür. Top gidiyor, gidiyor, direğe vuruyor ve ağlara. Hakan Şükür usta bir golcü gibi vuruşunu yapıyor. İşte usta golcünün golü. Durum dört bir. Ceza sahasına kaleci Mehmet. Galatasaraylı oyuncular yedek kulübesi. Ve Ankara'dan gelen bir haber. Galatasaraylı taraftarlar. Galatasaray İstanbul'da dört bir önde. Düdüğünü çalmak üzere. Çalan düdük ve şampiyon Galatasaray. Şampiyon Galatasaray. Ali Sami Yen Stadında Galatasaray şampiyonluğunu ilan ediyor. Galatasaray taraftarlar ayaktalar şu anda. otuz dokuz yıllık lig tarihinde Galatasaray şampiyonluğu mutlu sona ulaşıyor. İşte Tugay'ın sevinci.
Çok mutluyuz. Ee, herkese, özellikle futbolcularımıza, teknik kadroya, taraftarlarımıza, camiamıza kutlu olsun. Herkesi tebrik ederim.
Galatasaray, Galatasaray şampiyon, cimbom Galatasaray, şampiyonun cimbom.
Galatasaray, galatasaray, cimbom, re re re, gara.
Bunu biliyorduk zaten, yani şampiyon olacağımıza takım olarak inanmıştık ve olduk. Gördüğünüz gibi bir hafta kalmış şampiyon olduk. Artık kimse bir şey diyemez. Şampiyon olduk. Biz konuşacağız şimdi.
Galatasaray'ı tebrik ediyoruz şampiyonluğunda. E, bileğin hakkıyla elde ettiği bir şampiyonluk var. Biz de e, UEFA Kupası'nda inşallah Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız.
Çok şükür Allah'a. Oyuncularımla ne kadar gurur duysam az. Hepsine helal olsun. Sayın Başkanımızdan yönetim kuruluna, seyircimize, Galatasaray camiasına, bu işin mimarları onlar, bu işin mimarları oyuncular. Onları tebrik ediyorum. Geriden gelmek, bir takım sıkıntıları aşmak, şampiyon olmak, bunlar çok güzel şeyler. Ee, bütün rakiplerimiz de çok güzel yarıştılar. Hepsini tebrik ediyorum. Harika bir yarış oldu. İnsanlara mutluluk verdi. Sonunda biri olacaktı, biz olduk. Çok şükür Allah'a. Bütün herkesi, emeği geçen herkesi tebrik ediyorum.
Bir dakika bekle.
dokuz puan geriden geldik, şampiyon olduk. Bütün Galatasaray camiasına hayırlı olsun.
Akide akide kazandık biz bunu yani boşuna gelmedik biz buraya. İlk yarı dokuz puan aramızda fark vardı. Onlar dediler bize şampiyon olamazsın ama biz arkadan iyi tempoyla geldik ve şampiyon olduk. Bu herkese. Onlar onlar muhteşem, her zaman muhteşem.
Şampiyonuz. Diyemiyorum. Şimdi ee, biraz nefesimi alayım. dokuz puan gerideyken çok azimle çalıştık. Hiç yılmadık, hiçbir şey de bırakmadık.
Şahane, süper Galatasaray. Şahane.
En büyük
En büyük cimbom. En büyük cimbom.
Babama bir mesaj yollamak istiyorum. Babacığım, artık camiamıza katılmanın zamanı geldi. Bırak artık o takımı.
Her zaman, her yerde en büyük cimbom. Fatih. Her zaman, her yerde en büyük cimbom. En büyük cimbom, en büyük cimbom. Galatasaray şampiyon. Her zaman, her yerde en büyük cimbom. Her zaman, her yerde en büyük cimbom. İşte taraftar, işte şampiyon. İşte taraftar, işte şampiyon.
Fenerbahçe Ankara deplasmanında Şekerspor'la berabere kalınca Galatasaray şampiyonluğunu ilan ediyordu. Fatih Terim yönetiminde üst üste ikinci kez mutlu sona ulaşan Sarı Kırmızılılar toplamda on ikinci şampiyonluğuna ulaşıyordu.